Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar.
Başlatıyor.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Karşımızda ShezeL Espor var. Bugün yanımda Mustafa, Alper, Burak, Umut ve Okan var. İnşallah güzel bir maç çıkartırız. Ee, e, videoyu like atıp e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Size iyi seyirler. Evet.
Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar.
Beyler. Evet. Yavaş oynayın.
Mustafa tünel yok. Oy kırk dört can.
Umut'cum sen sen mid bakıyorsun.
Tamam, sessiz.
Hayır
Sessiz.
Ay iki kısa var, iki üç kısa.
Ya sessiz. Tamam. iki, üç kısa.
Mid atladı. B F B dön.
Bir B var.
birinin kırk can var.
Kanka geldim, bekle.
Eğer o tüneldeki taarruzsa diğeri de orada, iki kişi.
Tamam kanka.
Ne lan?
Ay bir dakika.
Mid.
Wildex. Ah.
Zula kazandı.
Helal.
Eyvallah. Yedi.
Yardım.
Okan ben midden.
Can.
Bekle. Alper atladı bile. Çok iyisin. Geliyorum sana destek.
Ya yüz canı var ya. Alt tünel üst tünel geliyor.
Yani.
O nasıl baktı ya?
Baksana çok canım.
Okan koş, bir tane daha var, bir tane daha var. Sol.
Helal sana.
Zula kazandı.
Helal be bu.
Kanka T K attım. Efe öldün mü sen, beni mi izliyorsun?
Kanka.
Abi B girdi ya.
Kısa da var. Okan sen kısayla ilgilen, ben yardım edeyim.
İki B girdi.
Çok iyi Alper.
Ya ağzına kısa geldi, kısa kısa.
Bomba kuruldu.
Helal.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Oydu oydu. Ah gözünü seveyim Okan.
Tamam aynı anda girin, aynı anda.
Mavi.
İyi mavi kutu.
Alex bekle, mavi kutu hele. Havuz havuz.
Ya aldınız mı?
Helal.
Helal.
Uzun uzun.
Canı otuz beş canı var.
Ben arkalıyorum onu.
Okan sana geldi.
Oğlum ulan e, City altı can.
Pulse bak.
Ya sen yardım değil şu an.
Yak be.
altı canı var ya.
Evet.
Alper al şunu.
Bence mavi kutuda.
Hangi tek ShezeL oynuyor bak ha. Geri kalanları çöp yani.
O ShezeL da bize sinirlendiği için.
Niye?
O zaman çıkardık ya bize Instagram'dan falan.
Gladio kazandı.
Otopark, kendi otopark.
Instagram'dan falan. Tam hiç göstermeyin. Jetra hiç göstermeyin gerek.
Balkon var. Uy ya. Pit ya.
Alper nerede öldü?
Çukur.
Alper nerede öldü?
Bir sarı kutuda. Sarı. Ama şey arkası.
Ben yavaş yavaş yapıyorum.
Okan canı çok az ha.
Kanka gidiyorum, ölmeyin. Oyalayın sadece.
Oğlum bir canı ya.
Okan koş koş. Koş. Sana bak.
Hani oğlum bana bakmıyor.
Aa.
Oy takıldım.
O şey.
İkisi de orada. İkisi de orada.
Nerede?
İkisi de orada yüzde yüz.
Tamam dur amına koyayım ya.
Uzun. Çıkışını tut. Kanka Jetra git çıkışını tut adamı.
Tut. Tut.
Alex aynen.
Hadi ya.
Şimdi değil. At at.
Evet.
Helal be. Jetra tam önü. Bir, iki tane. Helal.
Helal sana.
Helal be.
Arkanda arkanda arkanda. Tamam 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 yanlış almışım.
Lan oğlum çok güzel oldu.
Nerede?
Sakın gösterme.
Bir. İkisi de uzunda diyor. Gir gir.
Aynen aynen.
yetmiş.
Ya oğlum nereye kaçıyor? Ya neden nereye kaçıyor?
Ya.
Çöp al, dikkat et. Kendi base, kendi base. Sen ters.
Yok yok.
Ya ben ben mid tutmayacağım ya.
Bomba bölgelerini koru.
Biri mid geçsin Efe, ben tutamıyorum.
Açılmazsan tutarsın Umut.
Tutarsın tutarsın.
Bir, biri beni arıyor.
Açılmazsan tutarsın.
Ben mi tutamıyorum.
Ben biri beni arıyor.
<laughs>
Vallahi yalan söylüyor.
Ben bahsediyorum. Yemin ediyorum arıyor. Ya işte
Okan gitme gitme.
Kanka ben ya, e, bıçakla koşurken öldüm abi.
Lan bir, iki tane mid, iki mid girdi. Biri otuz dokuz.
Canı bir. İkisi, iki mavi canı bir.
Hayır, şu an Alper'i izliyorsunuz.
İki uzun dedim değil mi? İkisi uzun o zaman.
Kanka B var, B ver, B ver, B var. B var bir tane.
Abi Alper tek kalınca var ya adamların hepsinin canı az olur.
Bence adam tünelden gel.
Info veremiyoruz.
O adam yüzde yüz, yüzde yüz tünelden geliyor.
Şey oluyor. Git çöz lan, git çöz.
Helal, tünelden gelecek.
Bak.
Kapı geldi.
Tam midden geldi o.
Aldı ki. Aldı, yüzde yüz aldı.
Bomba imha edildi.
Helal be.
Zula kazandı.
<laughs>
<laughs> Çıldırıyor ya adam.
Şu an ShezeL var ya çıldırdı.
Bomba bölgeleri.
Diğeri de side tarafı. Havuz var.
Ama ben gidiyorum ya.
Tamam sessiz.
Kanka canı otuz mavi kutu.
Bir de havuzdaydı.
Biri yüzde yüz şeyde mavi. Açıldı.
Onun da bayılek. Tam şu an.
Kapı arkası dikkat et. Alex tam arka yanında. Alex yanında.
Helal.
Helal.
Zula kazandı.
Helal be.
Devre.
Helal helal.
Ben bir daha video
Güzeldi.
Roller değişiyor.
video çektiği zaman gelmeyeceğim.
Oğlum.
Devam et.
Abi Şivas ne yapıyorsun kanka?
Oğlum hassasiyetini düzeltiyor.
Ya ben çıkıyorum ya.
Oğlum boş boş konuşma.
Side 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 side.
Çok iyi. Kur kanka bombayı.
Açık kurun. Arkadan otur.
Dur dur. Kısa ses almadım ama. Bak kısaymış lan.
Uzun herhalde. Uzun.
Ya abi şans nasıl
Zula kazandı.
Vay ama.
ama?
Uzun Jekra'ymış.
Allah'ım ya gelmiş.
Tam vurdu.
Ananı
Helal. Yakın var.
Oyna üstüne oyna. Hele.
Abi.
Helal.
Gladio kazandı.
Helal. Helal. Kanka bomba atsanıza.
Benim ananı şey A A bon alt. A ölmüş zaten.
Ananı sikeyim. Kısa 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 la kısa.
Kanka boş kaldı güzel. Kelle yap yarra.
O e.
Bombayı kur ve patlat.
Gir şimdi B'ye gir hızlıca B'ye gir. Ben, ben bomba yedim mi?
Ben
Şimdi ben yarra yedim.
ben A sızmaya çalışıyorum.
Gir abi gir. İkisi B'de zaten.
Oğlum ben de A'dayım ha.
Gir abi gir gir gir. A'ya dikkat et. Sağa sola bak.
Nasıl taktik ama.
Kısa bende.
Hayır bak bu arada yapalım, fake yapalım.
Bomba kuruldu.
Fake önemli.
Ya bana salın lan bu işte be.
<laughs> Umut üç bir aldı seni.
Kanka bıçak kanka bıçak. Ah be.
Zula kazandı.
<laughs> Üç bir.
Oyun attı. Oyun attı ya.
Ya ya ya.
Maçı kazandın.
Oğlum videoda yapmasaydım bari.
Bak abi.
Ayıp bir şey.
Eyo tam böyle sonu.